Grazie. Ben artık gideyim.
Keşke böyle olmasaydı.
İkiniz de birbirinizi seviyorsunuz ama barışamıyorsunuz.
Belki böylesi daha iyidir.
Monika ben çıkıyorum.
Nereye?
Roma'da bir banka işi varmış. Bugün aradılar. Onu halledeceğim.
Ben seni bırakırdım ama sen şimdi beni sinirlendirirsin.
Merak etme. Senin arabana kalmadım. Çıkıyorum ben.
Ben de artık gideyim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Belki tekrar görüşürüz.
Delikanlı, aşk çok kıymetli bir şey. Ne olursa olsun birbirinizden vazgeçmeyin. Bu banka işini uydurmanız iyi oldu. Baksanıza. Öykü bile inandı.
Siz motor işini halledebildiniz mi?
Hiç merak etmeyin. Fazla uzağa gidemez. Tamirci arkadaşımız benzini boşalttı.
Daha geçen gün doldurdum ya. Ne çok bitti bu benzin. Of!
Ne o, yolda mı kaldın?
Sen kendi işine bak canım. Ben başımın çaresine bakarım.
Sen bilirsin.
Hey! Dursana be! Burada bırakacak mısın beni?
Hayatımda senin kadar gıcık insan görmedim.
Teşekkür etmeni beklerdim. Sen seni bırakıp gitmediğime dua et. Senin kadar insafsız değilim.
Kavga mı edeceğiz yoksa işimize mi bakacağız? Hadi sür sür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.